Selamun aleyküm kıymetli hocam. 50 yaşındaki kızım yaşlanınca koca çekemem dedi ve hiç evlenmedi. Kızım evlenmemekte günah işlemiş oluyor mu?
Evet.
Ben gözümü kapatıp gidersem kızımı kime emanet edeceğim, çok korkuyorum demiş.
O hiç korkmasın. Kızı sahipsiz kalmaz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, geçen hafta da söyledik bunu. Evlenin, çoğalın, ben sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim diyor Resul-i Ekrem. Allah herkesi tek yaratmamıştır, çift yaratmıştır diyor. Onun için buna rağmen ben kimsenin nazını çekemem deyip babana yük, anana yük olmaya devam ediyorsan bu da zaten en büyük ayıptır. Öyle derler bize, turşusunu kuracaklar derler. Turşusunu kuracaklar ha. Onun için şimdi geldik 50 yaşına. Tamam mı kızım? Ben çocuğu olmayanlara hiçbir şey demiyorum. Asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun leküm ve asa en tuhibbu şeyen ve huve şerrun leküm diyor Kur'an. Sizin hoşunuza gitmeyen öyle şeyler vardır ki sizin için hayırdır. Sizin çok hoşunuza giden öyle şeyler de vardır ki onlar da sizin için şerdir diyor Allah. Allah vermediğine göre bir hikmeti vardır. Ha biz koşarız, uğraşırız, didiniriz, gayret gösteririz. Oraya müracaat ederiz, buraya müracaat ederiz. Olmuyor ise kaderi zorlamanın gereği yok.
Doğru.
Olmuyor ise başkasının doğurduğunu alıp da bu benim çocuğum demeyi İslam yasaklıyor. İslam'da evlat edinme yok.
Aa.
Ya, evet, İslam'da evlat edinme yok. Hele hele annesi babası hayattaysa ona da zaten sıcak bakmıyor İslam.
Ama bu güzel bir şey değil mi hocam?
Ama bak, et, tut, ihtiyacını karşıla. Ama evlat edinme. Evlat edinmek yasak İslam'da. Evet buyur.
Ya bunu hiç bilmiyordum ben.
Tabii tabii evlat edinme. Ben onun şeyini göndereyim sana.
Ama niye yazık, onca çocuk mesela abi yuva sahibi oluyor.
Hayır ama işte kızım, erkekse kadın için, kadınsa erkek için belli yaştan sonra haram başlıyor. Öyle evlat mevlat hikaye o. Kendinden doğdu mu? Yok. Senden doğmadığına göre erkekse bülûğ çağına erdi mi sana haram. Kadınsa bülûğ çağına erdi mi senin beyine haram. Evet buyur.
Peki sorularla devam edeceğiz. Peki sorularla devam edelim. Ay bugün hiç, hiç soru soramadık hocam, hiç.
Devam edelim hadi bakayım.
Selamünaleyküm kıymetli hocam. Kocam 4 hafta önce öldü. Başınız sağ olsun. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet etsin, evet.
Hiç ağlamadım diye çocuklarım benimle konuşmuyor. Kocamın ölmesine sevinmedim de değil. Çok çektirdi bana. Ağlamadığım için günahlarım artar mı, günahkar mı oldum diye sormuş.
Ölüye ağlanacak diye bir şart yok.
Çocukları küsmüş ama hocam.
Ağlarken ha çocukları niye? Babamız öldü de babamızın yasını bile tutmadı diyecekler diye. Onun için o.
Doğru.
Ha, ağlamak niye? Seversiniz. Sevdiğinizden ayrıldığınız için ağlarsınız. Sevdiğinizden ayrıldığınız için ağlarsınız. Hani şimdi internette dolaştırıyorlar ya.
Ne hocam?
Efendim kocanı seviyor muyum? Sevmiyordum diyor. Açık net. <laughs> Sen niye sevmiyordum? Bana zulmediyordu, beni dövüyordu, bana şöyle yapıyordu, bana böyle yapıyordu. Şimdi bunu hep söylüyoruz da kendimiz söyleyip kendimiz dinliyoruz.
İnternette dolaşan bir teyze var hocam. O çok tatlı ya. Diyorlar ki teyzeciğim diyor. Evlilik senin için ne ifade ediyor diyor. Teyze düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. En güzel yanı ne diyor evliliğin? Ayrılmak diyor.
O kadar.
<laughs> O kadar tatlı ki gördünüz mü onu? Peki.
Şimdi bu Müslümanlar Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi adam gibi tanımadan bu sıkıntılar hep devam edecek kızım.
Espriyi sevmediniz galiba. Evet.
Evet buyurun.
Şimdi evlilikte anlaşmak çok önemli. Halil Bey ismimi verebilirsiniz demiş. Karımla hiç anlaşamıyoruz. Vallahi Nur Hanım diyor kümesteki horozumla bile daha iyi anlaşıyorum diyor. Bu yüzden karımı boşamak istiyorum. Dinen uygun olur mu da bilmiyorum diye soruyor.
Şimdi hayatınız çekilmez hale gelmişse sevgili Peygamberimiz ne buyuruyor? Allah'ın en çok buğz ettiği helal boşanmaktır diyor. Ama zaruret haline gelmişse, anlaşamıyorsanız, hayat çekilmez hale gelmişse o zaman boşanmak da bir yoldur.
Yol, evet.
Yoldur. Onun için bu saygıdeğer seyircimiz niye anlaşamıyor onu biz bilmiyoruz. Kümesteki horozla anlaşır çünkü çenesi yok hayvan. <laughs> Evet. Niye böyle yaptın? Çenesi yok hayvanın. Konuşmuyor hayvan. Konuşmadığı için onunla anlaşıyor gözüküyor o. Konuşsa ne diyecek acaba?
Sadece kadınlar mı konuşuyor hocam?
Ya. Hayır canım hadi.
Buyurunuz, soru getiriyorum ekrana.
Evet.
Kocam emekli olduktan sonra çenesi düştü demiş. Ama vallahi Allah'ım beni seviyor ya. Soruya bakın. Her şeye karışıyor, her şey hakkında konuşuyor. Soruyu bir daha okuyorum. Kocam emekli olduktan sonra çenesi düştü.
Şimdi
Allah'ım sen çok büyüksün.
saygıdeğer seyircilerimize ben onu hep söylüyorum.
Televizyonla bile kavga ediyormuş.
Ben hanımlığın zor olduğunu azıcık bilirdim. Ama emekli olduktan sonra daha iyi öğrendim ki hanımlık gerçekten zor.
Bir alkış alalım Hüseyin'cim.
Ha, o tabii o evde benim gibi sabahtan akşama kadar evde kütüphanesiyle meşgul olan bir adam varsa ya hanımın işine karışmayacak ya da hanımın işine karışırsa huzursuzluğu bekleyecek.
Bir alkış hak etti hanımlar.
Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz evde oturdukları müddetçe meşru olan hiçbir işine hanımın karışmamalılar. Şimdi biz öğle yemeği yemeyiz zaten de bir öğle veya akşam yemeği için diyorum. Akşam yemeği için benim eşim saat 3'ten itibaren başlar çalışmaya. 3'ten 7'ye kadar 4 saat mi? 4 saat çalışır. Yarım saatte yemek yeriz. Ben kalkar odama geçerim. O garibim bir de bulaşıkları yıkayacağım da bir saat onun için uğraşır.
Hocam 7'de mi yiyorsunuz akşam yemeğini?
Aşağı yukarı 7-7.30 arası yeriz.
Daha erken alın.
He, efendim, dolayısıyla da he?
Ümit hocam öyle diyor. Ümit Aktaş hocam. Ümit Aktaş hocam öyle diyor. Daha erken yemeği yiyin diyor.
Doğrudur. İşin şey tarafı da yani bu kadar uğraşan, didinen, önünüze sofra koyan kadına bir de bu yemeğin üzerine hakaret ederseniz bu insanlık değil. Bu adamlık değil.
Hem cinslerinize söyler misiniz hocam bunu?
Efendim?
Hani
Söylediğim kime gidiyor?
bir daha söyleyin.
Allah Allah tövbe. Hanımlarla ilgili ya. Söyle söyle bir de. Çevir kazacağım <laughs> senin hikayesi var ya.
Bir daha söyleyin.
Aynen öyle. Evet. Hanımların işine karışmamalılar.
Duydunuz mu erkekler?
Evet.
Orada mısınız?
Duydular, duydular. Duyan duydu.
Duymayan da duyan, <laughs> duymayan da duyan yok.
İsteyen tabii. İsteyen.
Duyanlar duymayanlara söylesinler. Şimdi sevgili Seda, kısmetim çok kapalı Nur ablacığım diyor.
Heh.
Ne iş bulabiliyorum ne de evlenebiliyorum. Hocama ne olur sorar mısınız diyor. Kısmet için kurşun döktürsem iyi gelir mi?
Ne diyor?
Kısmet için kurşun döküyorlar ya tıs böyle.
Neydi bu kızımızın ismi?
Sema.
Sema. Kızım, hiç kimsenin Allah kısmetini kapatmaz, kısmetini bağlamaz.
Ay pardon Seda hocam.
Buna Seda, hiç kimsenin kısmetini Allah bağlamaz, kısmetini kapatmaz. Bu uydurukçadır. Affedersin ama bu koca karı uydurmasıdır.
E niye evlenemedi hocam peki? Bu kadar istediği halde.
İki, kısmetim filan dua ile açılır deyip de sizden para alan sahtekarlar var. Onlara da inanmayın. Üç harfliler içinize girmiştir. Para verin de bunu çıkarayım diyen sahtekarlara inanmayın.
Bak ama kellim kellim la yenfa diye Araplarda bir söz vardır. Söyle söyle boş. Biz de buradan söylüyoruz. Hocalar camilerde söylüyor. Bütün o efendim televizyonlarda bunlar söylendiği halde hala üfleyerek cin çıkarmak için gayret gösteren soytarılar var. Bunlara para veren ahmaklar var. Ne diyeyim başka türlü?
Kellim kellim.
La yenfa.
<laughs> Kellim kellim ya la enfa.
Bu söyle söyle boş. La yenfa.
Doğru söyledim mi?
Doğru doğru.
Kellim kellim la enfa.
La yenfa. Fayda vermez demektir. Evet.
Yani söylüyoruz burada. Herhangi bir dua yok. Kurşun döktürmek yok. Niye dua?
Ha illa bir dua okuyacağım diyorsanız,
Heh, şimdi benden çok yaşayacaksınız, onu söyleyeceğim size.
illa bir dua okuyalım mı diyorsanız İnşirah suresi var. Elem neşrah leke sadrak ve vezana anke vizrakellezî engaza zahrak ve refa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bunu okuyun. Bunu 3 defa, 7 defa okuyun bir bardak suya. Sıkıldığınız zaman, canınız sıkıldığı zaman, içinizde bir burukluk hissettiğiniz zaman o suyu için. Evet.
Hocam 10 kişiye yardım edeceğim diye adak adadım. Ama maddi durumum olmamasına rağmen yardım etmedim.
Allah Teala Kur'an'da
Niye? Adamdan vazgeçmek istiyorum. O anda gaza gelmiş söylemiş.
Allah Kur'an'da adaklarınızı yerine getirin. Sözünüzü yerine getirin. Vaat ettiğiniz şeyleri yerine getirin. Vaadinizden hulfetmeyin. Yani dönmeyin diyor Allah. Adamışsan gaza geldim adadım. Gaza geldim 2 lokma fazla yiyeceğim diyor musun? Yok. Ha, adamışsan ya. Efendim bir ay oruç tutacağım dedim. Ama şimdi çok zor geliyor. Bir ay demişsen bir ay tutacaksın. Öyle düşüncesiz insanlar var ki çocuğu hasta olmuş. Hastalık insan için değil, insan için değil mi kızım? İşte oğlum hastalıktan kurtulursa efendim 3 sene üst üste oruç tutacağım demiş. Şimdi vay yandım fetva arıyor. 3 sene dedim ben ne yapacağım şimdi? Onu ada bulunmadan düşüneceksin tabii, evet.
Yaparken düşünecektim. Tabii.
Koyun adaman gerekirken gitmişsin deve adamışsın, deve. Bir koyunu alırsan 2000 liraya, bir deveyi alırsan 12.000 liraya. Şimdi devenin yerine koyun adadık, koyun kessek olur mu? Olmaz. Neyi adamışsan onu kesmekle mükellefsin. Evet.
Hocam bugün seyircilerimiz sizi o kadar beğenmiş ki herkes Instagram'dan bana şey yazıyor. Maşallah, barekallah.
Allah razı olsun. Nazarlar değmesin tabii.
<laughs>
Allah razı olsun, evet.
Nazar.
Nazarları değmesin, evet.
Vallahi herkes öyle yazıyor.
Evet.
Selamünaleyküm kıymetli hocam. Araba kullanırken cep telefonuyla konuşmak günah mı?
Araba kullanırken cep telefonuyla konuşmayın diye devlet baba emirname yayınladığı halde, yasak dediği halde, cezasını da 7-8 kat artırdığı halde hala konuşan ahmaklar var.
Hay Allah'ım bu soru. Allah'ım. Yasak. Hala konuşanlar var.
Bak işte kızım, gelişmiş toplumlarla gelişmemiş toplumları mukayese et. Gavurda bir yasak varsa kızım, onu hiçbir Allah'ın kulu çiğnemez. Hiçbir. Bekir Topaloğlu Hoca, Allah gani gani rahmet etsin. Tayyar Bey Diyanet İşleri Başkanı iken, hocamın elinden öpüyorum. Diyanet demek Tayyar Altıkulaç demekti. Efendim, onu Avrupa'ya vaaz et diye göndermiş. Nereye gittikse diyor hiç kimse kırmızı lambadan geçmiyor. Hiç kimse kural ihlali yapmıyor. Beni götüren bir şoförün birisine dedim ki diyor ya, hiç kimse kural ihlali yapmıyor. Birisi kural ihlali yapsa anında polis geliyor. Nereden biliyor polis bunu? Aa hocam, burada vatandaş birbirini kontrol eder diyor. Okulda bize öyle öğretirler. Hiçbir suçlunun suçunu affetmeyeceksiniz. Hemen polise haber vereceksiniz. Kimse kural çiğneyemez. Akşam biraderim benden misafirdi. Diyor ki Almanya'dan istediğin kadar peyniri al, Türkiye'ye getir yolda gelirken uçakla. Ama Türkiye'den 1 kilo peynir alır da götürecek olursan külliyetli miktarda euro ile sana ceza kesiyor diyor. Buradakini yiyeceksin diyor. Buradakini. Şimdi kaçakçılık. Niye kaçakçılık? Namussuzluk. Onun için kaçakçılık. Evet buyur.
Evet, devam ediyoruz. Kocam kendine en pahalı kıyafetler alıyor ve en pahalı yiyecekleri alıyor diyor. Bana ve çocuklaraysa çok kötü davranıyor. Çocuklar yemesin diye kendi yiyeceklerini ayrı bir dolapta saklıyor. Aileden yiyecek saklamak günah değil mi hocam? Gerçekten kocamla mücadele edemiyorum.
Bu adam aile reisi değil.
Yazık.
Aile reisi değil. Bu adam zalim. Bu adam haksız. Ve bu adam çoluk çocuğun rızkını kendi yiyor.
Yazık.
Kendi. Bak ne diyor Peygamber? Yediğinizden yedirin, giydiğinizde giydirin diyor. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretleri, onu biz sık sık anlatırız. Bir bayramda kölesini ziyarete gitti. Bak düşünebiliyor musun? Köle, köle. Kölesini ziyarete gitti. Köle Hazreti Ebu Bekir'e süt ikram etti. Arabistan'da hele o devirde en kıymetli gıda ve en az bulunan şey. Ve de çok da pahalı. Hazreti Ebu Bekir sütü içti. İçtikten sonra aklına geldi. Dedi ki ya benim buna verdiğim maaşla bunun bu sütü alması mümkün değil. Döndü dedi ki ya sen bana süt ikram ettin. İyi güzel hoş teşekkür ediyorum da Bu parayı nereden aldın dedi. Benim verdiğim maaşla, parayla, ücretle sen bu sütü alamazsın. Dedi ki ya Ebu Bekir, benim sizinle işim bittikten sonra ben büyü yaparım, sihir yaparım, muska yazarım, oradan para kazanırım dedi.
Eyvah eyvah.
Hazreti Ebu Bekir şu parmağını böylece ağzına soktu, döndü, istifra etti. Ondan sonra da elini açtı. Ya Rabbi, ben çıkarabildiğim kadar çıkardım, damarlarımda kalanın şerrinden de sana sığınıyorum dedi. Bu adam haram yiyor, haram. Kendi çocuklarının hakkını yiyor.